Şimdi potansiyel müşteriden bahsedeceğim. Potansiyel müşterilerde şu şekilde ilerliyoruz. Müşteri atıyorum bir satış kanalı, satış standınız var veyahut da bir yerde satıyorsunuz veyahut da iş yerinize geldi müşteri. Dairelerinizle ilgileniyor. Burada kayıtlı bir müşteri değilse eğer yeni müşteri deyip müşteri adını giriyoruz. Ben kendimi doldurayım buraya. Görüşülen kişi, meslek grubu. Buralar akıllı combo box'tır. Kendi buraya yazdığınız bir sonraki atıyorum ben buraya burada işçi, öğrenci, doktor var. Ben buraya bir de şoför veyahut da başka bir şey yazsam bir sonraki açtığım zaman yeni doldururken otomatik aşağıda şoför de gelecektir. Bu şekilde dolduruyorum. Buraya ilgilenen ürünü yazabilirsiniz. Buradaki önem seviyesi, bu ürünü gerçekten almak istiyor mu? Onu buradan seviyesini belirleyebilirsiniz. Mesela bu adam gerçekten düşünüyorsa bunu bu şekilde 5 yıldız vererekten bunun üstüne düşmeniz gerekiyor. Bu potansiyel bir CRM sistemlerinde genel olarak kullandığımız önem seviyesidir bu. Bu satıştan da müşteri atıyorum bu daireyi 760 bin liraya fiyat verelim. Bunu hedeflenen ciro kısmına doldurabilirsiniz. Müşteriden eğer iletişim onayı aldıysanız iletişim onayı bölümüne tıklayarak, biliyorsunuz kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında iletişim onayı burada önemli. Tabii ne kadar da uygulanmasa. Şimdi burada referans kanalı var. Yine burası da akıllı combo box. İnternet, Google reklamları vesaire. Buraya hangi referans kanalıyla geldiğini doldurabilirsiniz. Kaydettiğimiz zaman <laughs> şimdi ben buraya condition formatting ayarlamışım. Yani burada kendiniz yine burada kural belirleyebilirsiniz. Ben yeni kayıtları yeşil renkli olsun yapmışım. Buradan yeni kural deyip durumu atıyorum.
Şuradan içeren diyeyim. İçeren. Şuraya da başarılı diyeyim. Başarılı, pardon. Başarılı diyeyim. Başarılı içeren bir kelime var ise buradan başarılı satışa dönüştü başarılı kısmına yine arka planlı şu yeşile yazı tipini değil de yazı tipi siyah olsun. Arka planlı şöyle yapayım, biraz daha açık bir yeşil belirleyeyim. Aynen şu şekilde yapalım. Tamam diyelim. Şu şekilde görünsün istiyorum. Satıra uygulansın. Hem bold yaptım. Satışa dönüşen başarıları. Hem de bu şekilde yeni kayıtlarda yeşil, açık yeşil yaptım. İletişim kurulamıyorlar, yine kırmızı yapabilirim buradan. Böylelikle renklendirme sağlayabiliriz. Ciro hedefler burada görünüyor. İletişim onayı burada görünüyor. Önem seviyesi burada görünüyor. Sonra işte bunun durumunu ben bunu durum değiştirle ilgisiz yapabilirim. İlgisiz yaptığımda şu tarihe göre sıralayayım da. İlgisiz yaptığımda yine renk otomatikman kayboldu. Bunu cari hesap kartına aktar dediğim zaman, cari hesap kartına aktar dediğim zaman otomatik olarak müşteri tanımı oluşturuyor. Mail, telefon bilgisini buraya atıyor. Adres bilgisini dolduruyoruz. Müşteri oluşturduğu zaman sonra buraya bilgilerini yazıp asıl kimlik numarasını doğrulama yapabilirsiniz. Ben şirketimin vergi numarasını yazıyorum. Buradan bilgilerinin kontrolünü sağlıyorum. Burada bakın otomatikman bilgileri doldurdu. Ben buna kapattım da şimdi. Cari hesap kartı açıldı diye buraya ibaresi geldi.